A K P'de beklenmedik bir istifa gerçekleşti. Yaklaşık yirmi yıldır Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en yakınındaki isimdi Faruk Acar. A K P'nin seçim stratejilerini, partinin stratejilerini belirliyordu. Bundan böyle A K P için çalışmayacakmış Faruk Acar, istifa etmiş, İYİ Parti için ve Meral Akşener için çalışacakmış. Habertürk yazarı Fatih Altaylı duyurdu bu gelişmeyi ve şu şekilde yazdı. İnanmakta zorlandığım bu gelişmeyi duyunca çok şaşırdım. Kendisini aradım. Acar ile arasında geçen diyaloğu da şu şekilde aktarıyor. Doğru dedi. Zor olmadı mı ayrılmak? Tayyip Bey nasıl karşıladı dedim. Kendisiyle konuşmadım ama haber verdim dedi. Çok eleştirileceksin, çok komplo teorisi olacak. Kimileri partiyi sattığını, gemiyi terk ettiğini söyleyecek. Komplo teorisyenleri AK Parti ile İYİ Parti'nin arasını yapmak istediğini iddia edecek dedim. Hepsini tahmin ediyorum ama ne dedikleri önemli değil dedi. Altaylı son olarak Erol Olçok'un ölümü AK Parti için ciddi bir kayıptı. Faruk Acar'ın ayrılması ise ikinci büyük darbe olacak bence. Sonuçlarını hep birlikte göreceğiz diyerek yazısını da noktalamış. Faruk Acar A K P'nin seçim stratejilerini belirleyen bir isimdi. Bundan böyle A K P için çalışmayacak, İYİ Parti için çalışacak. A K P için gerçekten de çok büyük bir istifa. Belki de adam diyor ki bakın toplum bu şekilde düşünmeye başladı. Bir sıkıntı var. Faturaları ödemekte güçlük çekiyorlar diyor. İsterseniz bu sorunu kabul edin. Veya diyor ki işte Faruk Acar belki de bakın yurt problemi var, öğrenciler sıkıntı yaşıyor. Yok öyle bir problem yok. Olur mu efendim, bakın Konya Belediyesi, işte Erzurum Belediyesi öğrenciler için kampanya başlattı. Yurtlara yerleştirmeye başlattı. Barınma sorununu çözmek için A K P'li belediyeler bile mücadele veriyor. Hadi hadi geç, yok öyle bir şey diye yanıt alıyorsa eğer şahsen belki de o yüzden istifa etmiş olabilir. Çünkü ekranlara baktığınız zaman hiçbir problem, hiçbir sorun yok. O şekilde davrandıkları için zaten otuz bir Mart yerel seçimlerinde birçok belediyeyi kaybettiler. Halktan uzaklaştıkları için, halktan koptukları için, sadece medya gücüne güvendikleri için yirmi üç Haziran tekrar seçimlerinde de sekiz yüz bin üzeri fark yediler. Ama rahatlar, diyorlar ki karşımızda öyle bir muhalefet var ki biz hangi seçime girsek kazanıyoruz. Tek güvendikleri şey muhalefet. Tek güvendikleri şey muhalefet. Başka bir şeye güvenmiyorlar. Çünkü muhalefet toparlanmayı beceremiyor. Hele bir de ana muhalefet liderimiz var ki Kılıçdaroğlu beyefendi yetmiş yaşını devirdi. Kendisini adaylığa hazırlıyor. Belki de yetmiş üç yaşında olacak iki bin yirmi üç seçimlerine girdiğimiz dönemde. Ekrem İmamoğlu'nu veya Mansur Yavaş'ın önünü tıkayarak bir seçimi daha hediye etmeye çalışıyor A K P'ye. A K P tabii ki ne yapsın? Strateji başkanı giderse gitsin. Gerek yok ki. Karşılarında kendileri için çalışan bir muhalefet var.